Saat diye.
Eskiden olsa ipe dizerdi Hazard.
<laughs> Ciddi mi?
Allah.
Allah ne zaman lan 18 saat?
2015 mi 16'da mı öyle bir şey.
Allah Allah.
Hmm. 13 saat ne olacak dayı, koyar mı ya?
Allah Melih güçlü bir adam ha dayı, fark ettin mi?
Ya hadi hadi.
Ya dayı ne hadi hadi, sen de basmamışsın.
Ben bastım da siz ikiniz bir şeyler çeviriyorsunuz.
<laughs>
Alver yapıyoruz aramızda topçuları.
Toplantıya katılsam mı ya?
Hayır hayır hadi ya. Oho.
Ya dayı tamam hadi katılmıyorum dayı ya, Allah Allah.
Dayı var ya, bunda var bir şerefsizlik ya.
Var var var. Teklifi reddetmeyeyim dayı, ne diyor, bir şey geldi dayı yine.
Senin futbolcusun en az 8-6 milyondan başlıyor. Yani 7'de bizde var.
Ha ha.
Ya teklifi reddet dedim ya.
Al demedik sana Rosenborg.
Sus ya sus. Götünden uydurma. Gittin Bodo Glimt'e en iyi takımı aldın.